Filan sufi, benim sufi filan şeye gitmesin. Sufilerimiz filan sufilerle görüşmesinler. Filan şeyle gitmesinler. Allah Allah. Niye? Düşman mıdır? Gavur mudur? Senin tek sufileri mi Müslümandırlar? Allah Azze ve Celle diyor yek vücut olun. Resulullah diyor birbirinizi sevin. Bir araya gelin. Kimin meşrebi ne olsa olsun. Sadece tek bir tarikat, sadece tek bir yol yok ki insanı Allah'a ulaştıran. İnne turuka ilallahi teala bi'adedi enfasil halaik. Allah'a giden yollar insanın nefesleri kadar vardır. Hangisi insana nasip olmuşsa, orada sadık dürüst olarak yaşıyorsa o mutlaka Allah'a ulaşacaktır. Onun için tefrikaya mahal vermemek lazımdır. Hiçbir şeyh benim sufilerim, müritlerim kimseyle görüşmesin dememelidir. Hiçbir mürit de aman aman bizim müritleri başka kimseyle görüşmesin dememelidir. Tefrikaya sebep olmamak lazımdır. Zira öyle olursa mümin değildir. Sufi nasıl olacaktır? Efendim şeyhin oğlu böyle emir ediyor, şeyhin kardeşi böyle emir ediyor. Bu emre eğer hangi bir emir, la ta'ate li mahlukun fi masiyetil halik. Allah'ın isyanında herhangi bir emir kimin emri olsa olsun o emre itaat edilmez. Hangi emre itaat ediliyor? Eğer Allah ve Resul'ün emrine uygunsa. Yoksa kim ne dese desin onun insan çiğneyecektir, ayak altına alacaktır. Ben Allah ve Resul'ün emrine uyacağım, ben sana uymayacağım. Allah'ın masiyetinde kimseye uymak yok. Bir şey söylendiği zaman Allah ve Resul'ün emrine uygunsa yüz baş üstüne, yüz binlerce baş üstüne. Dünyanın bir köşesinde bir Müslüman muzdaripse burada biz muzdarip olmalıyız. Müslüman sevincli ise biz sevinçli olmalıyız. Filan şeyhin sufisi filan gitmeyecek, o gitmeyecek, o gitmeyecek, birbirine düşman olacak. Peki o zaman nasıl İslamiyet olacak? Nasıl birlik beraberlik olacak? Nasıl Allah rızası ortada olacaktır?